Vatandaşların kış mevsiminden olumsuz etkilenmemeleri için devlet destekleri devam ediyor. 1150 liraya kadar olan doğalgaz desteğinin bu yıl devam edeceği açıklanmıştı. Bunun yanında 260 liraya kadar da elektrik desteği sağlanacak. Destek tutarlarının artırılması da gündemde. Konuyu Uludağ Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Yüksel Okşak'la konuşacağız. Merhaba, hoş geldiniz TV100'e.
Merhaba Hande Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum, sağ olun zaman ayırdığınız için. Destekler, paketler devlet tarafından artırılacak mı? Bu paketler şu an için yeterli mi? Henüz kış ayına girmedik. Ama kışın da istenilen tutarda vatandaşlara yardımcı olabilecekler mi? Ne düşünüyorsunuz?
Evet, yani küresel ekonomik türbülanstan geçtiğimiz böylesi bir dönemde enerji fiyatlarının geldiği nokta haliyle ortada. Malumunuz Türkiye'de doğalgazın neredeyse %100'ünü ithal eden bir ülke. Kendi kaynaklarını şu an aramasıyla beraber. Geçen yıl sadece 60 milyar metreküplük doğalgaz kullandık Hande Hanım. Dolayısıyla 2 sene önce 1000 metreküplük bir doğalgazın fiyatı nereden baksanız yaklaşık 150 dolardı. Şimdi bu rakam yine dolar bazında 2500 dolara kadar, hatta bundan 1-2 hafta önce 3500 dolarlara kadar çıkmıştı. Dolayısıyla bu korkunç fiyat artışları ister istemez birçok ülkeyi özellikle sabit gelirli ve dar gelirler için destek noktasında arayışa itiyor.
Etkiliyor.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti de 2021 yılında sadece elektrik ve doğalgazda sübvansiyon miktarı 100 milyar lirayı aşmıştı. Aslında halihazırda hissetmiyoruz ama mevcuttaki faturalarımız aslında neredeyse meskende %82 devlet destekli durumda.
Yani zaten destek alıyoruz.
2022 için
Bu desteği hissetmiyoruz. Hissetmediğimiz takdirde bize faturalar yüksek geliyor. Doğru mu anlıyorum?
evet, yani kesinlikle doğru anlıyorsunuz ama bir taraftan şunu da izah etmekte fayda görüyorum. Rakamlar zaten ortada. Yani Türkiye, yani TL bazında söylemek gerekirse 1 metreküp fiyatı bugün Amsterdam'da yaklaşık 54 lira, Londra'da 35 lira, yani Türkiye'de 4.7 liraya falan tekabül eder. Dolayısıyla hani bu fiyatlar üzerinden baktığımızda halihazırda devletin vatandaşına çok ciddi bir sübvansiyon yaptığını söylemek mümkün. İlk 6 ayda sadece zaten 150 milyar dolar, 150 milyar TL'lik doğalgaz sübvansiyonu var. Dolayısıyla bunu da hani ilk 6 ayda kişi başına bölseniz dahi 1800-2000 liralık bir rakam yapar. Elbette ki enflasyonu süreç, işte küresel ekonomik kriz zor. Herkesi çok net ve yakından anlıyoruz. Bir sabit gelirli olarak bunu ben dahi hissediyorum sonuç itibariyle ama gelinen noktada da çok ciddi destekler var.
Peki hocam şöyle yapalım mı? Yani şimdi biz böyle konuşuyoruz ama bana zaman zaman suya yazı yazıyormuşuz gibi geliyor. Örneklerle gidelim. Hangi ülke mesela bizden daha kötü?
Ya hızlıca mesela belli başkentlerle ilgili veriler verebilirim. Benim de zaman zaman çalıştığım bir konu bu enerji konusu. Yani konut üzerinden gidelim. İşte 1 metreküp doğalgaz, yani bu isterseniz TL'yi de Euro'ya çevirip Euro'lar üzerinden karşılaştırabilirsiniz.
Olur.
İsterseniz hepsini TL'ye çevirip TL'de karşılaştırabilirsiniz. Mesela Berlin'de 32 lira şu anda 1 metreküp. İşte Roma'da 28,5-29 lira arası 1 metreküp. Ankara'da 4,7 TL'ye denk geliyor. Hani dolayısıyla zaten burada ciddi manada biz yaptırım uygulayan Avrupa Birliği ülkelerinde zaten çok çok farklı durumdayız. Çünkü onlar biliyorsunuz Ukrayna-Rusya savaşından ötürü Rusya'ya ciddi yaptırımlarda bulunuyorlar. Haliyle Rusya da onlara karşı doğalgaz özelinde zaten kesintiye ve kısıntıya gidiyor. Bundan ötürü de doğalgaz piyasasında özellikle Avrupa tarafı için çok ciddi zamlar söz konusu. Uzunca bir süredir yaklaşık bir aydır işte bu kışın gerçekten çok zor bir kış olacağını Avrupa için söylüyoruz. Türkiye özelinde de geçtiğimiz yıllara nazaran fiyatlarda ciddi bir oynama var mı? Evet var. İşte az önce ifade ettim. Yani 2 sene önce 1000 metreküplük bir doğalgaz 150 dolarken bugün neredeyse 3000 dolarları buldu Hande Hanım.
Evet.
Bu küresel fiyatlardan bahsediyorum. Yani dünya üzerindeki doğalgaz piyasasının ortalama fiyatını söylüyorum. Dolayısıyla rakamlar buraya ya yaklaşmış durumda. Şimdi bu ne zaman düzelir? İşte bu küresel ekonomik türbülans ortadan kalkacak ki bu piyasalarda biraz regüle olsun. Vatandaşlara yani şunu söylemeye çalışıyorum. Sınır ötesine çıktığımızda, yani memleketten dışarıya çıktığımızda doğalgaz rakamlarının korkunç olduğu noktasında herhalde hiçbir iktisatçının birçok noktada biz anlaşamıyoruz ama bu konuda anlaşıyoruzdur. Yani hepimiz aynı kanaatteyiz.
Anladım.
Çünkü Türkiye'deki doğalgazların metreküp fiyatları şu an çevre ülkelere kıyasla, yani doğalgazı olan ülkelerden bahsetmiyorum tabii. Yani Azerbaycan'dan bahsetmiyorum. Örneğin Rusya'dan bahsetmiyorum.
Evet. Evet.
Ama Avrupa ülkelerinde ya da doğalgaz bizim gibi doğalgazı dışarıdan ithal eden ülkelerin çoğuna göre durumumuz gayet iyi.
Peki. Yüksel Hocam, şimdi genel bir değerlendirme yaptık. Özele doğru inelim. İlk açılışta da söylemiştim, 1550 liraya kadar olan doğalgaz desteğinin bu yıl devam edeceği açıklandı. Bunun yanında da 260 liraya kadar da elektrik desteği sağlanacak. Kimler yararlanacak bundan?
Evet. Yani burada tabii dar gelirli olanlar yararlanabiliyor. Yani Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı üzerinden yürüyen bir süreç söz konusu. Aynı zamanda da işte hangi ilde veya ilçede yaşıyorsanız oranın işte sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıfları vasıtasıyla da yürüyen bir süreç var. İşte hanede işte kişi başına düşen gelirin net asgari ücretin işte 1/3'ünden az olması gereken şartlar altında geçerli olan bir başvuru süreci de var. İşte PTT aracılığıyla da vatandaşlarımız bunlara Yani belgelerini ibraz edebiliyorlar. Örneğin faturası gelmiş.
Peki vatandaşların bir yere başvurması gerekiyor mu yoksa?
E-Devlet üzerinden Hande Hanım. E-Devlet üzerinden Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'na girerlerse orada sosyal hizmet başvurusu diye bir link var. O link üzerinden başvurularını yapabiliyorlar. Hatta evde bakıma ve yardıma muhtaç biri yaşıyorsa bunu da yine E-Devlet üzerinden belgesini yükleyerek %5 ekstradan daha fazla destek alabiliyor vatandaşlarımız. Böylesi bir dönemde kamunun üzerinde binen yük ciddi manada artıyor. Ama vatandaşlarımız da hem içinde bulunduğumuz enflasyonist süreçten hem de enerji fiyatlarının bu kadar yükselmesi sebebiyle onlar da çaresiz. Onları da anlıyorum. Ben de kendi faturalarımı takip ediyorum. Yani bundan önceki yıllara göre çok ciddi artışlar maalesef ki söz konusu ama dediğim gibi diğer ülkelerle kıyasladığımızda Türkiye Cumhuriyeti Devleti kadar şu anda destek sağlayan başka bir ülke ben göremedim.
Evet.
Yani destek verenler var ama bizim kadar, yani mesela biz meskende %82 destekliyoruz Hande Hanım. Bu yardımların dışında bahsediyorum bunu. Sübvansiyon olarak söylüyorum. Zaten bunların metreküp fiyatları daha kaynağında devlet tarafından desteklenerek vatandaşa uygun metreküple yansıtılıyor.
Anladım.
Buna rağmen sıkıntı yaşayan, aşırı dar gelirli olan insanları da aile sosyal politikalar üzerinden işte belirli bir rakam bandında destek sağlanıyor.
Anladım.
Umarız daha fazlası olur ama bugünün ekonomik koşullarında önemli bir destek vatandaşlarımız için inşallah faydalı olur.
Peki. Teşekkür ederim Sayın Okşak katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.